Evet, herkese iyi günler diliyorum. Bugün çıt çıt nasıl basılır onun videosunu çekeceğiz. Umarım herkes için faydalı bir çalışma olur. Öncelikle parçalarımızı göstererek başlayalım. Bunlar, bu vidalı olan kısımlar genelde erkek parça diye gösterilir. Tulumbanın üst tarafına takılır. Bu vidasız olanlar da tulumbadaki bu yuva kısmına takılır. Şimdi başlayalım. Öncelikle bu vidalı olan kısmı takıyoruz. Sonra bunu buraya oturtturuyoruz. Şu küçük tırnaklı olan yeri turuncu aparatımızın içine yerleştiriyoruz ve yukarı yuvasına oturtturuyoruz. Daha sonra bu şekilde üstüne gelecek şekilde bastırıp çekiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi burası tam oturmuş oluyor. Daha sonra bunları çıkartıp yine bunu koyuyoruz. Daha sonra da bunu, bakın gördüğünüz şu yaylı olan kısım, üst kısmı bunun içine gelecek şekilde oturtturuyoruz. Bu şekilde, çünkü bazen oturtturmadığımız zaman kayma yapabiliyor. Bu buraya gelecek. Yuvarlak kısım zaten yeri de orada belirli. Bastırıyoruz. Bu şekilde de olmuş oluyor.